Merhaba arkadaşlar. Artık geldik veri görselleştirme kısmına. Veri görselleştirme konu başlığının ilk bölümü olan veriye ilk bakış kısmına bugün bakacağız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi veri manipülasyonu kısmındaydık, biliyorsunuz Pandas ve NumPy kütüphanelerini kullanarak veri görselleştirme kısmını anlatmıştım. Bugün de veriyi görselleştireceğiz artık. Biz şuradan başlayalım isterseniz. Biz neden veriyi görselleştirme ihtiyacı duyuyoruz? Oradan başlayalım. Aslında bunun tabii birden çok sebebi olabilir fakat temelleri şunlardır. Karmaşık veri setlerini daha anlaşılır hale getirmek için ve bunları aslında beynimize daha efektif bir şekilde iletmemiz için kullandığımız bir yöntem kısaca. Şimdi ne yapıyoruz yani veri görselleştirerek? Örneğin artık hepiniz tabii aşinasınızdır. Bu işte olur ya, ne bileyim sütun grafiği, hani liselerde falan da soruluyor genelde böyle ya da fark etmez ortaokulda ilkokulda bile soruluyordur muhtemelen. Sütun grafikleri, işte o grafik bu grafik, diyagram falan bir sürü şeyler var, işte tablodur. Bunlar aslında veriyi görselleştirmeye sağlayan araçlardan birkaçı. Yani ne demeye çalışıyorum? Bunlara biliyorsunuz işte değerler giriyoruz. Ne bileyim işte sınıftaki öğrenciler diyagramı, işte sınıftaki öğrenciler sütun grafiği falan. Biz bunları biliyorsunuz daha bir hani nasıl diyeyim, daha efektif bir şekilde görebiliyoruz. Yani minimum değeri görebiliyoruz, maksimum değeri görebiliyoruz. Yani hepsi önümüzde duruyor. Tabi biz bunları veri görselleştirme kısmında şu an tabi daha çok ayrıntılı işlemeyeceğiz bu kısmında. İleride zaten machine learning kısmında yani bunları da kullanacağız çokça. Şu anda göreceğimiz tabi temelleri olacaktır. Veri görselleştirirken örneğin gözümüzle tabi göremeyeceğimiz kadar veri var şu hani olacak yani ileride. Onları mesela minimum değeri gördük örneğin bir yerde. Yani minimum değeri gözümüzle göremeyiz o kadar fazla veri şeyin içinde. Düşün mesela 1 milyondan fazla bir liste yapılı veri var atıyorum. Şimdi biz onu bulamayız ama görselleştirdiğimiz zaman o işte o çarpık değerler gözümüzle görebileceğimiz için, o açıklığı görebileceğimiz için aslında bize ekstra bir kolaylık sağlıyor. Bu sütun grafikleri ya da işte tablolar, anagramlar hiç fark etmez. Şimdi biz tabii Python'da bu şu an Jupyter Lab'deyiz biliyorsunuz. Veri görselleştirmek için kullanılan belli başlı kütüphaneler var. Onlardan birisi de Seaborn. Biz Seaborn kütüphanesini kullanacağız eğitimimiz boyunca. Şimdi onu nasıl import ediyoruz projemize? İsterseniz şöyle bir import ederek başlayalım. Ne diyorduk? Import. Import yazıyoruz önce. Kütüphanemizin ismi Seaborn. S, SNS deyip bunu kaydediyoruz. Şimdi şöyle bir şey olacak. Şimdi hata gelebilirse, şimdi hatayı da birazdan göstereyim ben neden olacağını. Şimdi önce şunu bir alalım projemize. Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Şimdi biz şu an bir veri seti yükleyeceğiz. Veri setini de şöyle yükleyeceğiz. Genelde, yani benim gördüğüm diyeyim. Bu veri setlerinde bu Planets isimli bir veri seti var. O kullanılıyor böyle hakikaten böyle tam eğitime uygun bir veri seti aslında. Fakat şöyle bir şey var orada da. Bakın şöyle GitHub'a gelirseniz eğer, şu adrese gelirseniz, buraya bu zoom yaparım muhtemelen. Bu adrese gelirseniz burada bizim yükleyebileceğimiz veri setlerin ismi yazıyor. Biz bunları yükleyerek veri setimizi bu veri görselleştirme kısmında Python projemize ekleyebiliriz.
Bakın zaten Planets'in de şurada bir yerde olması lazım. Şöyle büyütelim birazcık. Şurada bakın, Planets de burada zaten. İsterseniz bir Planets'ten bir başlayalım. Sonra da zaten diğerlerine bir bakarız. Şöyle yapalım. Zaten bir de hata çıkabilir. Onu da bir değineceğim unutmazsam. Biraz küçültelim şöyle. İşte neyle başlayalım? İşte Planet. Hatta şöyle diyeyim ben buraya. İşte Diamonds diyeceğim ben şu an. Buraya takılmayın. Çünkü Diamonds veri setini kullanacağız. Farklılık olsun. Ne diyeceğim? sns.load.data. Şöyle alt tire koydum. Load data. Şöyle yaparsak dataset. İsmi ne dedik? Diamonds. Hatta Planets dedik değil mi? Planets olacak ilk başta. Ardından bunu bir şey aldığımız için, Diamonds kısmını aldığımız için şöyle df'yi de buna eşitleyelim. Df eşittir dedim. Ne diyeceğiz işte? Diamonds nokta copy diye bunu bir şöyle bir kopyalayalım. Df'yi de bir çağıralım şu an. Şimdi bak şöyle bir şeyler geldi. Ha, bu arada şuraya da söyleyeyim, bu copy derken normal aslında bu veri setimizi kısacası kopyalamış gibi düşünebilirsiniz. Bunu işte df isminde bir değişken aktardık. Orası çok önemli değil zaten, biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şeyler gözüktü. Bura gözükmüyorsa tabi hatanın şeyine göre değişir tabi. Koduna göre, işte ne dediğine göre değişebilir. Fakat bende şöyle bir hata oldu. Ben öncesinde denemiştim zaten. Şöyle bir hata oldu. İşte dedi ki böyle bir işte ne bileyim Planets isminde bir dataset yok dedi. Anaconda. Onu da şöyle çözüyoruz bakın. Bu normal Navigator kısmına geldiniz. Burada Environments kısmı var. Burada şunu önce bir all kısmına getirip burada Search Package diyor. Burada Seaborn yazıyoruz. Şöyle bakalım bir Seaborn zaten çıktı şurada. Bu yüklü değilse bunu yükleyin. Zaten yüklü geliyor otomatik. Fakat yüklüyse de kaldırıp tekrar yükleyin ve Anaconda'yı update edin. Zaten update otomatik gelecektir bunu yükledikten sonra. Gelmezse de zaten kapatıp açtıktan sonra %90 düzeldiğini göreceksiniz. Fakat düzelmezse tabii yorum kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Sonra şöyle bir devam edelim. Bakın şöyle normal aslında Planet isminde veri setinin şu an ne olduğunu gördük. Fakat biz dediğim gibi şöyle Diamonds kısmından gideceğiz. Diamonds. Şöyle yapalım. Bunu bir tekrar çalıştıralım. Şu an Diamonds isminde veri setimizin normal değerleri geldi. Şimdi biz bunu isterseniz başlayalım okumaya. Nasıl okuyacağız? Şöyle iyice görselleştirmek isteyelim şurada. df nokta describe diyeceğiz. Describe. Ardından şu t falan, hatta t'yi de yazalım bakın şuradan. Aslında şu an bize nasıl oluyor? Veri setimizi daha okunur hale getirdik describe fonksiyonunu çağırarak. Şimdi şöyle bir okumaya başlayalım. Aslında ilk aşamamız gerçekten bu kadar olacak. Yani veri setini şöyle bir okuyacağız. Mesela ne? Örneğin mesela şöyle count diye bir şey varmış. Mean varmış. STD varmış. İşte STD ne demek oluyor? Standart sapma. Minimum değer, maksimum değer. Şimdi Sonra sütun kısmına geldiğimiz zaman, şey satır kısmına geldiğimiz zaman işte karat varmış, dip diye bir şey varmış, ne olduğunu bilmiyorum. Table varmış, price varmış, x varmış, y varmış, z varmış. Şimdi tabi bildiğimiz, hani aşina olduğumuz şeyler, bunu da tam bildiğimizi sanmıyorum ama karat kısmı falan var herhalde. De price var, bunları biliyoruz. Şimdi okumaya başlayalım mesela. Örneğin tabi hepsini de okumaya gerek yok. Bunun ortalaması neymiş karatın? İşte 0.7. Veri setin ortalamasına bakıyoruz şu an. İşte table'ın neymiş? 57. Price'ın neymiş? 3932 gibi bir değer. Sonra farklı şeylere bakalım. Mesela minimum price'ımız neymiş? 326. Maksimumda bakın burada bir şey dikkatimi çekti benim. Mesela minimum ve maksimum değer arasında çok fazla bir fark var. Biz bunu işte grafiklere döktüğümüz zaman daha anlaşılır bir şekilde göreceğiz. Ama şu anda görebiliyoruz zaten. Mesela 18.000 işte kaçtı? 326. Arada bayağı bir fark var. Bir 18.500 neredeyse bir fark var. Mesela karat bakalım minimum 0.2'ymiş. Maksimumda 5.01'miş atıyorum. Hani böyle böyle bunları okuyarak önce bir tabloyu analiz etmemiz gerekiyor. Bu yani şu an tabii hazır veri setleri kullanıyoruz. Yani ileride hani yine hazır kullanacağız. İşte kendimiz yazacağız, bir şey olacak, bir listeyi inceleyeceğiz falan. Orada ilk yapmamız gereken şey veri setini anlamak olacaktır. Evet, bugün aslında veri görselleştirmenin ilk kısmı olan veriyi ilk tanıma konu başlığını işlemiş olduk. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.